Türkiye'nin gelecekteki önemi hem kendi içinde hem jeopolitik olarak Orta Doğu'da Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarları üzerinde etkili rol oynayabilecektir. Çok açık söylüyor. Yani önemli olan Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarları. Türkiye'nin davranışları nasıl giderse ona yararlı olabilecek, bunu düşünmesi lazım. Bunu da çok usturuplu söylemiş. Türkiye'nin sorunları diye bir bölüm var. O bölümün içinde içeride ve dışarıda diye ayırmış. Aslısı, aslında ikisi birbirini tamamlıyor. Beni çok şaşırtan en çok o olmuştu okurken. Türkiye'nin sorunu olmayan sorunları sorun diye söylüyor. Aslında onlar sorun değil Türkiye'de. O Amerika istediği için sorun olmaya başladı. Amerika bunları sorun olarak ortaya çıkartıyor ki Türkiye istediğini yapsın. Yani Amerika'nın çıkarlarını korusun. O sorunlar ne? Dinin rolü ve önemi. Türkiye'de din meselesi yıllardır halledilmişti. Hiç kimse tartışmasını bile yapmıyordu. Ama son yirmi yirmi beş senedir din Türkiye'de birden ön plana çıktı. Bir takım Amerikancı tarikatlar belirdi ve Türkiye'de din neredeyse Amerika'ya hizmet etmeye başladı. Ondan evvel böyle bir sorun. Şimdi bunu hallediniz diyor. Bu bir halledilecek mesele diyor. Halbuki meseleyi yaratan o. İkincisi Türk kimliği meselesi. Türkiye'de hiç kimse Türk kimliğinden ne şüphe ediyordu ne de tartışmayı düşünüyordu. Herkes Türk kimliğini kabul etmişti. Etnik olarak hangi kanattan gelirse gelsin onu muhafaza ediyor, onun gereklerini de yapıyor. Fakat Türk kimliğini kabul etmişti. Şimdi bu bir sorun olarak çıkarılıyor. Niye? Çünkü etnik sorunlar var Türkiye'de diyor. Türkiye'de etnik sorun falan yoktu. Etnik sorun son yirmi beş otuz senenin hikayesidir ve bunu Birleşik Amerika çıkarıyor başımıza. Niye çıkarıyor? Onun çıkarlarını koruyalım diye çıkarıyor. Eğer onun çıkarlarını korumazsak daha çok büyük sorunlar yapacak. Bir de sivil toplum kuruluşları lafı var. Bu beni çok güldürüyor. Çünkü Yugoslavya meselesini ben inceledim. Yazı da yazdım bu konuda. Yugoslavya'nın dağılmasının sebebi sivil toplum kuruluşları. Sivil toplum kuruluşlarının hemen hepsini Amerika kuruyor ve onları besliyor. Mesele olarak da bunu koyuyor. Şimdi dışarıda da enerji ve su yolları sorun diyor. Bunu da ortaya çıkaran Birleşik Amerika. Daha geride komşularıyla çatışma ihtimalinden bahsediyor Türkiye'nin.
Belki diyor iki bin on beşe kadar Türkiye komşularıyla çatışır. Biz komşularımızla niye çatışalım ki? Ha, çatışabiliriz çünkü Amerika gelir burada mesele yaratırsa ki yaratıyor. Irak meselesi üzerinden az daha çıkıyordu böyle bir çatışma. Çatışabiliriz. Şimdi bütün bunları halletmesi lazım Türkiye'nin Birleşik Amerika'nın Orta Doğu'daki çıkarlarının korumasına yardımcı olması. Yani, yani öteki Avrasya'ya karşı bu Avrasya'da yer alması gerekiyor. Amerika'nın derdi bu. Bunu sağlamaya çalışıyor bize ve bizim hükümetlerimiz üzerine baskı yapıyor.